Merhaba merhaba, Melda Yücel TV'den merhaba. Bugün 1 Ağustos 2024. Çok çalışan için bugün pek de keyifli değil. Neden? Neden Melda derseniz bugün maaş hesaplarına baktığında özel sektör özellikle çalışanları maaşlarında bir zam görmediler. Neredeyse 3'te 1'i zam yapmadı. Bunun ayrıntılarını konuşacağız. Peki ne olacak? Bir özel sektörde de kök maaş hilesi mi var? Hepsini konuşacağız. Bunun için değerli hocamız bizimle birlikte Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Okan Güray Bülbül. Merhaba hocam, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba Melda Hanım, çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Çok önemli haberler var. Bir önce konuştuğumuz yetim aylığı çok ses getirdi. Onu soracağım, o kesin mi? 2024'te mi 2025'te mi emekli olmalı? %35 aradaki fark kesin mi? Enflasyona göre değişir mi? Bu memurlar için de geçerli mi? Çok sorun var ve izleyici sorularını da yanıtlayacağız. Bunun için sorularınızı göndermeye devam edin. Son video çok güzel izlendi. Yorumlarınıza da sağlık. Hepsinde hem hoca hem ben okuduk ve yanıtlar da yayınlarla da gelecek. Hemen konuya girmek istiyorum. Dediğim gibi özel sektörde bugün aslında çok şirkette mutsuzluk var. Şirket ne diyeyim? Kalifiye elemanlarını kaybetmek istemeyen pek çok sektörden şirket aslında ara zam yaptı. Ama asgari ücrete zam olmayınca pek çok şirkette bunu fırsat bildi. Nasıl fırsat bildi? Bunu konuşarak başlayalım hocam. Şöyle baktığımızda 3'te 1 ara zam yapmadı. Her 3 şirketten biri. Ne olacak? Periyodik zam yapıyorlarsa yapmak zorunda mıydılar? Bir yerden başlayalım. Çünkü bir kök maaş hilesi de var işin içinde. Nedir bu?
Evet, şimdi Melda Hanım, sizin de söylediğiniz gibi asgari ücrete zam yapılmayınca Temmuz aylıkları da bugün itibariyle hesaplara yatınca pek çok kişi aslında bir beklentinin ne yazık ki sükûtu hayaline uğradı. Çünkü bu beklenti, zam beklentisi karşılanmadı pek çok özel sektör çalışanı için. Şimdi burada konuyu ikiye ayırmak lazım. Birincisi, iş sözleşmesinde asgari ücret kadar zam artışı olur yönünde madde olan bazı çalışanlar var. Şimdi bu çalışanlara işveren zam yapmadı ve hukuki olarak evet bu doğru. Ama bu yalnızca hukuki olarak doğru. Çünkü çalışanların pek çoğu evet asgari ücrete zam olmadı ama iş yerinde mutsuzsa bu verimliliğe yansır. Dolayısıyla işverenin burada hukuki olarak kendisi için yaptığı aslında doğru hamlenin sonuçları muhtemelen olumsuz olacaktır. İkinci tip düzenleme ise iş sözleşmesinde düzenleme yoksa, yani zam konusunda herhangi bir ifade yoksa zaten bu zaman hukuki olarak söylenecek bir şey yok işverene. O zam yapmadığında çalışanın herhangi bir hakkı olmuyor. Fakat şöyle bir düzenleme varsa, eğer Temmuz ayında %35 zam yapılacak şeklinde bir düzenleme varsa ve bu yapılmamışsa işte bu durumda işçi işverene kıdem tazminatını alarak istifasını verebilir. İstifasını verdiğinde tabii ki işveren kıdem tazminatını ödemeyecektir. Fakat bu düzenlemeyi, sözleşmeyi mahkemeye verip ispatını yapıp İlerleyen tarihlerde kıdem tazminatını alması mümkün olabilir. Dolayısıyla çalışanların burada dönüp bakacakları şey sözleşme. Sözleşmede eğer asgari ücret kadar zam yapılır ibaresi varsa ve yapılmamışsa ne yazık ki yapılacak bir şey yok. Zam konusunda herhangi bir düzenleme yoksa bu durumda da yapılacak bir şey yok. Ama Temmuz ayında yani 6 aylık periyotlarla zam yapılacağına dair bir düzenleme varsa, bu durumda zam yapılmamışsa önce bir noter kanalıyla ihtarname çekilmesini öneririm. Maaşımın zamlı olarak yatırılması, aradaki farkın hesabıma ödenmesi şeklinde. Bu yapılmadığında mahkemeye gidip kıdem tazminatını alıp o iş yerinde çalıştığı süre üzerinden kıdem tazminatını talep edip alabilir çalışanlar.
Evet, Eleman Net'in bir araştırması var. Çalışanların %52'si ara zam olmaması halinde iş değiştirmeyi düşünüyor. Çünkü geçinemiyor. İşte bugün yine haber var. O haberle kalktık. Nedir bu? Doğalgazı %38 zam geliyor. Yani çok bariz ne diyelim, barınma, ısınma, gıda bunlardan biri. Bunu nasıl karşılayacak bu artışlarla hem özel sektör hem kamu? Buna bakalım. Şimdi emekli ne yapacak, asgari ücretli ne yapacak dediğimizde önemli bir uyarınız var. Çünkü öyle planlar var ki özel sektörde ara zamma kök aylık hilesi. Siz dediniz ki Melda Hanım böyle bir şey var. Hocam dedim aynı <laughs> kamuya döndü, emekliye döndü bu iş. Kök maaşın üzerine mi özel sektörler bundan feyiz alıp yapmaya başladı? Böylelikle manşetimiz çıktı. Özel sektörde ara zamma kök aylık hilesi. Nedir bu iş? Ne yapıyor kimi özel şirketler?
Melda Hanım şöyle yapıyorlar. Bu arada yani Temmuz'da asgari ücrete zam olmadığı için Temmuz'dan Aralık'a kadar olan dönemde geçici nitelikte bir ödemeyi çalışanlarına yapıp bunu da Ocak zammına dahil etmeden kaldırmayı, Aralık ayı itibariyle son ödemeyi yapıp kaldırmayı planlıyorlar. Şimdi bu hukuken değerlendirilmesi gereken bir mesele. Şimdi siz eğer işçiye bir menfaatte bulunursanız ve bu düzenli hale gelirse, iş yeri uygulaması haline gelirse bunu artık kaldıramazsınız. Kaldırmanız için karşı tarafın onayını almanız gerekir. Yani işçinin onayını almanız gerekir. Şimdi örnek verelim. Bir şirketin Temmuz ayında asgari ücretli çalışanlarına 1500 lira ek bir ödeme yaptığını ve bunun Temmuz'dan Aralık'a kadar devam ettiğini. Artık bu ücrettir. Ücret niteliğinde bir kazançtır. Dolayısıyla siz Aralık ayında bu olmadan tekrar asgari ücrete dönüp bunun üstünden zam hesaplandığınızda ücrette indirime gidiyor olursunuz ve bunun için de kişinin yazılı onayını almanız şarttır. Eğer bunu almazsanız ileride muhtemelen bir uyuşmazlık çıkacaktır. İşçi aslında zamlı olan ücretine zammın yapılmasını bekleyecektir.
Diğer taraftan şöyle de bir yönteme başvuruyor bazı işverenler. Burayı hediye kartıyla, yemek kartına ilave yaparak veya işte başka bir sigorta primine esas kazanca dahil olmayacak ya da ücret niteliğinde gözükmeyecek bazı ek ödemelerle geçmeyi düşünüyorlar. Şimdi buradaki düzenleme de aslında kıdem tazminatı açısından hiçbir farklılık yaratmaz. Bunlar da kıdem tazminatına esas giydirilmiş ücrete ilave edilmelidir. Ama ücret mi değil mi meselesi tartışmalı. Şimdi hediye kartı veriyorsa ve bunu düzenli olarak veriyorsa bu da artık kazanılmış bir haktır ve Aralık ayından sonra bunu kaldırmanız tek taraflı bir işlem olarak mümkün değildir. Diğer taraftan bu hediye kartları kolayca nakde çevirebilecek nitelikteyse zaten o zaman ücret olarak kabul ediyor bunları SGK. Hem prime esas kazanca eklenmesi gerekir. Yani emekli aylığına etki edecek ücrete eklenir. Hem de esas ücretine eklenir ve dolayısıyla Ocak ayında yapılacak zamma dahildir. Dolayısıyla burada bu kök aylık hilesine başvurmamaları gerekir işverenlerin ya da işçilerin yazılı onayıyla bunu yapmaya gidecekler, bu yolu seçecekler.
Ama hocam sözünüzü balla kesmiş olayım. İşçilerin çalışanın onayıyla. Şimdi şirket, hepimiz kurumsal yerlerde çalıştık. Yani getirdi size bir şey imzalı derse imzalamak durumunda kalıyorsunuz. Yani ne yapacaksınız? Ya çıkacaksınız ya imzalayacaksınız. Yani o imza ne kadar, hani ben baskı altında imzaladım şeklinde bir şey olabilir mi? Bunun için bir belge ya da bir ara e-posta mı göndersin insan kaynaklarına? Hani bunun için bir çıkış yolu var mıdır çalışan adına?
Melda Hanım, kesinlikle öyle oluyor. Sizin de söylediğiniz gibi işveren çalışanın onayını almaya gittiğinde çalışan buna onay vermek durumunda kalıyor. Çünkü piyasada biliyorsunuz çıktığınız son ücrete yakın veya bunun üzerinde bir iş bulma ihtimaliniz şu şartlarda çok kolay değil. Arada geçecek zamanı pek çok çalışanın telafi etme şansı yok. İkinci bir geliri veya işsizlik ödeneğinden yararlanabilecek bir durumu yoksa. Dolayısıyla çalışanlar bu tekliflere onay vermek durumunda kalıyor. Şimdi onay verildiğinde zaten bunu yapan işveren bu ücretten indirime dair bütün hukuki prosedürleri yerine getirdiği için ben bunu irademle yapmadım demek çok kolay olmayacaktır ileride. Dolayısıyla şu an ne yapılabilir çalışanların önünde? Ne yazık ki bu zammın kök aylıklara yapılmamasını, öyle söyleyelim, emekli aylıklarıyla benzeterek söyleyelim. Kök aylıklara eklenmemesi halinde Ocak ayında işte durumu tekrar gözden geçirmesi lazım. Bu arada bir mail atmak veya sürece bir şerh koymak çok doğru olmayacaktır çalışanlar açısından. Neden böyle söylüyorum? Evet, ispat açısından bu önemli bir ifade. Fakat eğer işinizi kaybederseniz geriye dönüp açacağınız dava yalnızca kıdem tazminatına yönelik olabilir bu durumda. Dolayısıyla kıdem tazminatının alınması da ortalama 8-10 ay süreceği için ve aradaki zammı da kaçıracağınız için bence burada yapılması gereken bu durumu yönetip daha iyi bir iş arama faaliyetlerini hızlandırmak ve Ocak'ta eğer gerekiyorsa o zamma ilave bir zam yapılmazsa, yapılan 6 aylık geçici ödeme zamma esas ücrete eklenmezse o zaman hukuki yollara başvurmak daha doğru olacaktır.
Peki, çok önemli konular var. Hızlı hızlı gidelim. Bunlardan bir tanesi biz konuşmuştuk. Bu da çok ses getirdi. Çok soru geldi. Şimdi bu %35'lik fark, yani 2024'te mi 2025'te mi emekli olmalı? Enflasyon farkına baktığımızda, hedeflere baktığımızda ki şimdi bu BOTAŞ'ın %38 zammı ile aslında Profesör Doktor Hakan Kara diyor ki yıl sonu enflasyon hedefini tutması imkansız hale geldi bu durumda diyor. Şimdi hesap bu şekilde ilerliyor ama yine de biz o şeyden gidelim hocam. Aralık ve Ocak'taki %35'lik fark dediğim gibi kafaları karıştırdı. Bu hesabı nasıl yapsınlar? Hemen ona geleyim. Mesela 3-5 yıl daha çalışacak kişiler bu noktada emekli olmalı mı, beklemeli mi? Ardından memurları da soracağım. Bununla başlayalım.
Emekli olmayı düşünmeyen, 3-5 yıl daha çalışacak kafasında planı olan fakat bu %35'lik fark nedeniyle kafası karışan işçilerin yapması gereken şey şu: kendilerine özel bir hesap yapacaklar. Diyecekler ki benim şu an sistemde gözüken emekli aylığım ne kadar? Bu aylığın kabaca %35 eksiltilmiş halini düşünsünler Ocak ayında. Bunun üzerine çalıştıkları her ay zaten emekli maaşları yükselecek. Eğer asgari ücretin 3-3,5 katı üzerinden bildiriliyorlarsa SGK'ya, yani 65 bin 70 bin ve üzerinden bildiriliyorsa her ay emekli aylıkları artacak. İşte o aylıkların artma oranı ve çalışacakları süre üzerinden bir hesap yapacaklar. Ben 3,5 yıl sonra zaten bu %35'in üstüne çıkacağım. Dolayısıyla şu an emekli dilekçesi vermeyeyim diyenler bekleyecekler. Diğer taraftan mesele aslında ikinci boyutu var. Kamuda zaten emekli olarak çalışma imkanı yok. Kamu işçileri de buna dahil.
Evet.
Dolayısıyla siz tamam %35 daha yüksek emekli aylığı alacaksınız ama işinize devam edemeyeceksiniz ve belirli bir yaş seviyesinde olan kişilerden bahsediyoruz. Özel sektörde farklı bir iş yerinde ya da kamularsa özel sektörde çalışmayı da bunun içine koymak lazım bu hesaba. Çünkü kolay değil bu dönemde iş bulmak. Özellikle bu yaş seviyesine gelmiş kişiler için. Özellikle kamudan geçip özel sektörde benzer nitelikte iş bulmak çok daha zor. Özel sektörde 10-12 yıldır çalıştığı iş yerinden ayrılıp başka bir iş yerine geçen kişiler için de şartlar biraz zorlaşıyor. Dolayısıyla bunu da dikkate almak gerekiyor. Üçüncü konu da kıdem tazminatı meselesi. Kıdem tazminatı tavanına eğer takılıyorsa kişiler, yani şu an itibarıyla 50-55 bin civarında brüt ücretleri varsa kıdem tazminatı tavanı Ocak'ta artacak. Dolayısıyla 20 yıl kıdeminiz var. Zaten bir %10-15'te oradan kaybınız olacak eğer Ocak olmadan verirseniz, tahsis talebinde bulunursanız emekli aylığı talebinde. Dolayısıyla bütün bu üç unsuru birlikte düşünüp bireysel bir hesaplama yapmak gerekiyor. Şunu da ifade edelim. Bu %35'lik fark OVP'deki enflasyon hedefine göre yapılmış durumda. Yani %38'lik yıllık enflasyon, %4'lük büyüme. Şimdi sizin de söylediğiniz gibi yavaş yavaş bu tablodan uzaklaşılıyor.
Ve yıl sonu itibariyle bu rakam 40-45'lere varabilir. Biz %38'lik yıllık enflasyon ve %4'lük büyümeyle %39.2'lik bir güncelleme katsayısı hesaplıyoruz ve buradan %35'lik fark olacak diyoruz yıl sonu veya Ocak ayında vermek arasında. Bu %38'lik tüfe toplamda %45-50'ye geldiğinde aradaki makas daralacak. Yani %35 yerine %28, %30'luk bir fark söz konusu olabilir. Dolayısıyla zaten 2 gün sonra Temmuz ayı enflasyonu açıklanacak. Akabinde ilerledikçe Eylül, Ekim geldikçe biz biraz daha yıllık enflasyon açısından daha net bir tabloyu göreceğiz. O yüzden biraz daha beklemekte fayda var. Diğer taraftan şunu da söyleyelim. Bu yönde bir çalışma yapılması da bekleniyor. Yani yalnızca bir yılın enflasyonu ve büyümenin 25 yıllık çalışmayı, emekli aylığını etkilemesi normal değil. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için buralarda bir çalışma yapılacak ve bunun aslında son bir yıllık enflasyonun ve büyümenin değil, daha uzun vadeli bir katsayının, insanları bu kadar mağdur etmeyecek bir katsayının temel alınmasına yönelik bazı çalışmaların olduğu yönünde duyumlarım var. Ama ne zaman hayata geçer ya da geçer mi emin değilim. Ama biraz bu konuda beklemek şu an için daha doğru, Eylül'ü, Ekim'i.
Anladım. O zaman şöyle, herkes için aynı oran gibi bir şey çıkacak neredeyse, değil mi?
Evet, yani şu olacak aslında.
Hazırlık o yönde gibi.
Yani şöyle bir şey bekliyorum ben. Son bir yılı mesela konuşuyoruz. Halbuki bu 2000 sonrası emeklilerde 2000-2025 arası enflasyonun ve büyümenin dikkate alınması hem bu kadar büyük farklar yaratmaz, hem de çalışanlar arasındaki bu adil olmayan düzen ortadan kalkmış olur. Yani 31 Aralık'ta verenle 1 Ocak'ta dilekçe veren arasında %35 farkın açıklanabilir bir gerekçesi yok Melda Hanım. Evet, teknik olarak bu böyle. Fakat yani böyle bir düzenin nasıl bir açıklaması olabilir ki? Burada hedeflenen şu olmalıdır. Siz 2024 yılının enflasyonunun %10'unu alırsınız. 2023 yılının enflasyonunun %10'unu alırsınız. Bu şekilde parayı güncellersiniz ve bu kadar büyük farklılık oluşmaz. Buna yönelik bir düzenleme yapılırsa çok daha adil bir emekli aylığı bağlama sisteminin ilk adımı atılmış olur. İlk adımı dememin sebebi şu: daha pek çok düzenleme var aylık bağlama oranı ve çalıştıkça daha yüksek emekli aylığının sağlanması için.
Evet. Adalet deyince kademeli emeklilik içinde sorular var. Onları da soracağım. Şunu söylemeden edemeyeceğim. Biraz önce söylemiştik ama 2025'te mi 2024'te mi emekli olmalı? O %35'lik fark memurlar için de geçerli mi dediğimizde bir izleyicimizin Ufuk Bey'in, soyadını söylemiyorum hani kişisel haklara girmesin diye. Ufuk Bey diyor ki kamu işçisiyim, emekli olursam maaşım SSK sitesine baktığımda diyor 13 bin lira görünüyor. %35 hesaba göre 2025'te 8 450 liraya mı düşecek diyor. Onun sorusunu nasıl yanıtlayalım?
Evet, düşecek. Şu an gördüğü 13.000 TL'lik rakam emekli aylığım ne kadar olur linkinden ulaştı ve bugün dilekçe verirse kendisine bağlanacak rakam. Bu rakam kamu işçisi olduğu için 15 Ocak'ta sisteme girdiğinde 8450'ye düşecek. Fakat ona Nisan ayında yıllık enflasyon biliyorsunuz Nisan'da açıklanıyor. Nisan ayında açıklanan yıllık enflasyonla %1-1,5'luk bir rakam daha eklenecek. Yani o 8450 biraz daha böyle 8600 civarına çıkacak. İşte o zaman izleyicimizin ne yapması lazım? Ya bu farkı kapatacak kadar daha uzun süre ben çalışacak mıyım kamuda? Kamu işçilerinin çalışma şartları zaten ağır. Evet, toplu sözleşme kapsamında korunuyorlar sosyal ve ekonomik haklar bakımından. Fakat çalışma şartları ağır. Eğer 4-5 yıl daha çalışmayı düşünüyorsa o rakam zaten toplamda 13.000'in çok daha üzerine çıkacak, devam etmesi lazım. Ama 15 Ocak'ta veya ne bileyim Mart'ta, Nisan'da emekli olmayı düşünüyorduysa dilekçesini vermesinde fayda var. Ama bunu bugün için söylüyorum. Eğer bu düzenleme hayata geçer, beklediğimizden daha erken hayata geçer ve zaten 5 yıllık enflasyonun ve büyümenin dikkate alınması, son 5 yıllık büyüme ve enflasyonun dikkate alınması gibi bir durum söz konusu olursa fark %35'i bulmayabilir. Yıllık enflasyon %40-45'ler seviyesine çıkarsa fark %35'ten %30'lara inebilir. Dolayısıyla bu söylediğimiz hesaplama bugün için geçerli, Ufuk Bey için geçerli ama bireysel hesaplama yapmanın dediğim gibi faydası var. Hem kıdem tazminatı hem bundan sonra çalışmayı düşündüğünüz süre açısından. Fakat şunu da ekleyelim. Ufuk Bey kamu işçisi, onun için geçerli bir durum. Fakat devlet memurları için böyle bir durum geçerli değil. Onlar 2024'te de 2025'te de dilekçe verseler gösterge katsayısı ve gösterge sistemi üzerinden hesapladıkları için emekli aylıkları onlar açısından böyle bir farklılık söz konusu değil.
Evet, şimdi söyledikleriniz önemli. Emekli maaşı hesaplaması değişebilir, oradaki katsayı değişebilir, enflasyon katkısı değişebilir. Son 5 yıla göre yapılabilir. Bununla ilgili Doçent Doktor Okan Güray Bülbül kendi kulis bilgilerini bizimle paylaştı. Şimdi bir başka konuya geleceğim. Yine çok konuşuldu, çok tartışıldı. Siz açıkladınız. Birlikte açıkladık. Yetim aylıklarından ne yazık ki tırnak içinde tasarruf etme yoluna gidebilirler diye kız çocukları, özellikle ben baktım bir izleyicimiz diyor ki bir hanımefendi yayını izledikten sonra ağlamaya başladım, hala ağlıyorum Melda Hanım yazmış. İçim parçalandı. Gerçekten içim parçalandı. Yani çok kişi var ki buna tutunmuş durumda. Ne yazık ki belki başka bir iş yapamadı, kendi emekli aylığı yok. Belki Evlendi, ayrıldı ya da işte hiç evlenmedi ve sonuçta tutunacak dalı yok. Bu yetim aylığı da onun tutunacak dalıydı. Ne diyelim hocam, yetim aylıkları ile ilgili bir düzenleme yapılacak mı? Son durum nedir?
Şimdi önce şundan başlayalım Melda Hanım. Sosyal güvenlik sisteminde kazanılmış haklara müdahale edilemez. Dolayısıyla izleyicimizin endişe etmesine gerek yok. Kendisinin aldığı yetim aylığı herhangi bir reform yapılsa bile kaldırılmayacak veya rakamının azaltılması söz konusu değil. Fakat hedef ne burada? Onu açıklayalım. Şimdi geride kalan dul eşe çalışsa da emekli olsa da çalışmasa da emekli olmasa da aylık bağlanıyor.
Evet.
Rakam fark ediyor. Yetimler için ise iki durum söz konusu. Çalışmaması lazım, emekli olmaması lazım. Yani kendi çalışmaları nedeniyle aylık bağlamamış olması lazım. Fakat kız çocuklarında bir şart var. Evli olmamak, evli olsa bile sonradan boşanmış olmak. Yaş şartı aramıyoruz. Şimdi bu iki durum nedeniyle sosyal güvenlik sisteminin ne yazık ki istismar edilmesi söz konusu. İstismarı şöyle açıklayayım. Hileli boşanma dediğimiz düzenleme. Nedir bu? Dul eş eski eşinden aylık almaya devam etmesi için evlenmemesi lazım. Evlenirse bu aylık kesilir. Ne oluyor? Kişiler aslında eşini kaybettikten sonra evleniyorlar. Bir arada yaşıyorlar. Fakat resmi olarak evli gözükmüyorlar. Bu da bizim hileli boşanma dediğimiz olguyu ortaya çıkartıyor. Sosyal güvenlik denetmenleri 2023 yılında 2418 aylığı bu nedenle kesmiş durumda. Daha ilginç bir şey söyleyeyim. Bu denetimlerin pek çoğu şikayet üzerine yapılmış durumda ve şikayeti yapanlar da kız çocukları. Yani annelerinin aldığı ölüm aylığı nedeniyle kendi ölüm aylığı paraları azalan kız çocukları. İşte bahsedilen hedef burası. Yani izleyicimizin endişe etmesine gerek yok. Evli olan kız çocukları aylık alamıyorlar. Ne yapıyorlar? Bu sefer resmi olarak evli olmamış gibi gözüküp aylık almaya devam ediyorlar. Yani hileyle sosyal güvenlik sistemine manipüle ediyorlar. Biz buna ahlaki çöküntü diyoruz. Sosyal güvenlik sistemindeki karşılığı bu. Olmayan bir fiili durum varmış gibi yapıp sosyal güvenlik sisteminden sürekli aylık almak. Gene aynı şekilde dul eş eski eşinden ölüm aylığı almaya devam ediyor. Fakat resmi olarak olmasa da birisiyle evli. Dolayısıyla bu durumların tespit edilmesi de çok zor. SGK denetmenleri bu konuda çok zorluklar yaşıyor. Çünkü düşünsenize Melda Hanım, bu durumu nasıl tespit edebilirsiniz? Kapıyı çaldınız, evde birisi var veya birisine mahalleliye sordunuz. Bunlar aslında zaten fiili olarak gerçek durumu da ifade etmiyor olabilir. İşte bu nedenle buraya bir formül aranıyor. Yani bu denetimleri böyle kapı çalarak yapmayalım. Ama bu ölüm aylıklarındaki az önce bahsettiğim yani sadece 2023 yılında 2418 aylığın kesilmesine neden olan bu doğru olmayan, etik olmayan durumu da ortadan kaldıralımın derdinde sosyal güvenlik sistemini yönetenler. O yüzden hedef burası. Yoksa şu da var, Bir önceki videoda da söylemiştim. Uzun yıllar, yani 20 yıl çalışıp 45 yıl, 50 yıl ödenen aylıklar var, ölüm aylıkları. Yani kişi 20 yıl prim ödemiş sosyal güvenlik sistemine, fakat geride kalanlara 25 yıl, 30 yıl, 35 yıl yetim aylığı, dul aylığı ödenmiş. Bunlar da herhangi bir şey yok. Bu böyle hak, kazanılmış hak çünkü bu. Buralarda herhangi bir sorun yok. Fakat sistemin manipüle edilmesine ve az önce bahsettiğim hileli boşanmaya yönelik zaten sosyal güvenlik sisteminin yoğun sosyal güvenlik denetmenleri eliyle yürüttüğü denetimler var. Fakat bunun daha en baştan kayıt altına alınması ve bu sorunun çözülmesine yönelik adımların atılması bekleniyor.
Evet. Şimdi çok konu var. Ben de izleyici sorularına da bakıyorum aynı zamanda. Bir kademeli emeklilik mevzusu da hala bekliyor. Özellikle EYT sonra işte EYT tartışıldı, tartışıldı ama sonuçta o da verilmiş bir haktı. Geriye dönük de işlemez dendi ve değişti. Özellikle kamuoyunda yaratılan o sesle birlikte ortak sesin ne kadar güçlü olduğunun göstergesidir aslında, değil mi EYT? Şimdi hocam kademeli emeklilik gelir mi gelmez mi? Yine bir izleyici sorusuyla buna geleyim istedim. Bülent Bey, iki izleyiciyi almışım. Bir Bülent Bey, bir Ufuk Bey. Diyor ki izleyicimiz, emeklilikte adalet için kademeli emeklilik bekliyoruz. Bir gün geç sigortalı olanlar 17 yıl sonra emekli olamaz. Ne olacak? Olur mu? Olmaz mı? Ne diyelim izleyicimize ve pek çok milyonlara?
Melda Hanım, şöyle söylemek lazım. Şimdi kademeli emeklilik bekleyenler EYT sonrası bu durumla karşılaştılar. Yani 17 yıl geç emeklilik, bir gün geç sigortalılık nedeniyle.
Evet.
Şimdi bu adil bir durum mu? Değil. Fakat buna ilişkin hukuki çerçeve şu an itibarıyla bir şey yapılmasına müsaade etmiyor. Yani 8-9-99 öncesi sigortalı olanlar yaş şartına tabi değiller. Sigortalılık süresi ve prim ödeme gün sayısı şartını sağladıklarında emekli aylığına kavuşuyorlar. 9 Eylül 1999 sonrası ilk kez sigortalı olanlarda da ne yazık ki bir anda devreye gelen bir 58 ve 60 yaş şartı var. Bu da 43 ve 38 ile kıyasladığınızda 17 yıl geç emeklilik anlamına geliyor. Bizim bununla ilgili yaptığımız bir akademik çalışma var Melda Hanım. Biz şunu söyledik. Dedik ki EYT'lilerle ilişkili Google trendleri analiz ettik. Bunlar öyle bir yoğunluğa ulaştı ki o zaman bu düzenleme çıktı. Peki kademeli emeklilikte ne zaman çıkar dedik. Yerel seçimler öncesi çıkmasını bekliyorduk, çıkmadı. Çünkü kademeli emeklilikle ilgili şu an ekonomik konjonktür müsaade etmiyor. EYT biliyorsunuz o dönem bir seçim vaadi olarak da aslında söylenmiş.
Aynen. Belki yerel seçim değil, genel seçim olsaydı yine çıkardı hocam.
İşte şimdi tam sizin söylediğiniz devreye giriyor. Sosyal güvenlik sistemine yapılan bu tarz müdahaleler, popülist müdahaleler ne yazık ki denge bozuluyor. Denge bozulduğu zaman EYT bir dengeyi bozdu. Evet, kazanılmış hakları var ve şu an itibariyle bu hakları analarının ak sütü gibi helal. Bunu söylemiyoruz. Ama sosyal güvenlik sisteminde EYT'yi koydunuz. İşte kademeyi de koymanız gerekiyor. Kademeyi koyarsanız 2008 sonrası ilk kez sigortalı olanlar da bazı taleplerle gelecek. Dolayısıyla buna ilişkin toplu bir müdahale zaten aslında bir önce konuştuğumuz konuyla, yani yetim aylıklarını da içeren kapsamlı bir reform ve bu emeklilik yaşıyla ilgili tüm sistemin baştan aşağı düzenlenmesi ihtiyacı buradan doğuyor. Ez cümle şunu söyleyebilirim. Şu an için ufukta kademeli emeklilik bekleyenler için ışık yok. Ne zaman bu ışık olur? Ne zaman böyle bir düzenlemeye meyil verilir? Sizin de söylediğiniz gibi biraz politik ortam bunu belirleyecek. Çünkü şu an sosyal güvenlik sisteminin aktif, pasif ve finansal dengesi böyle bir düzenleme için uygun değil. Politik refleks bu gelişmeyi belirleyecek.
Evet. Çok teşekkürler. Sosyal güvenlik uzmanı Doçent Doktor Okan Güray Bülbül Melda Yücel TV'deydi. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi değerli hocamız bizimle birlikteydi. Sadece iki özel manşet var ve diğerleri tabii ki çok değerli bilgiler. Bir tanesi işverenler geçici zamma hazırlanıyor. Hani bir 5 aylık yapalım sonrasında kök maaşı ama değişmesin noktasındalar değil mi hocam? Diğeri yetim aylıkları ile ilgili zaten siz söylemiştiniz. Ve bir manşetinizde güncelleme katsayısı ile ilgili değişim. Yani emekli maaşı hesaplama sistemi değişebilir. Yani hani bu 2024 mi 2025 mi diyoruz ya, ona göre değişim olabilir. Daha hakkaniyetli olması adına son 5 yılın ortalaması belki enflasyon alınabilir dedi değerli hocamız. Ekleyeceğiniz bir şey var mıdır?
Önümüzdeki günlerde bu gelişmelerle ilgili yeniden konuşacağız Melda Hanım. Çünkü aslında yazın sosyal güvenlik sistemiyle ilgili bu kadar değişikliği beklemeyiz. Fakat bu yaz özel bir yaz. Özellikle torba kanunla birlikte başlayan bir süreç bu aslında. Önümüzdeki günlerde daha bu düzenlemelerle ilgili gelişmeler oldukça tekrar konuşacağız.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. İzleyicilerimize de sorularınızı yazmayı sürdürün. Biz çünkü hocamızla böyle çekeceğiz çekeceğiz, sizlere yanıtlayacağız. Olmazsa saat o videolarla da geleceğiz. Yayınlarla da geleceğiz. Çok teşekkürler. Bir kez daha iyi haberlere abone olmayı da unutmayın diyelim izleyicilerimize. Sağ olun, var olun hocam.